Bu bugün beş Ekim iki bin yirmi dört Cumartesi ve, e, herkese açık olan yayınımız. Tabii Ankara yarışları, e, birkaç kez daha böyle olacak ama üçlü günlerde sadece, e, Diyarbakır veya buradaki, e, koşu, e, açık olacak. İzmir ve Ankara, e, belirli bir süre sonra sadece premium seviyelere ait arkadaşlar. Üçlü, e, koşu olduğu günlerde. Evet. E, Ankara'dayız bugün. E, İzmir için premium seviyelik gerekiyor. Ankara'da on koşulu bir program var. üç tane, e, kum pist koşusu gördüğünüz gibi. Evet, e, gerçekten zor bir gün. E, grup koşuları var. Hoş yani yarışlar gerçekten çok hoş. Birinci koşu on üçte başlıyor. Birinci altılı ganyan ilk ayağı Coupe de Roy koşusu. İlk kez koşacak olan safkanlar şartlı bir, iki yaşlı İngilizler, e, bin dört yüz metreye çıkacaklar. Arkadaşlar burada üç numaralı Erkoç'u Ahmet Çelik'le, e, banko atmayı düşünüyoruz ama biz burada alternatif banko olarak onu gösterelim. dört numaralı Monte Cristo Gökhan Kocakaya ile, e, yakın rakibi bu safkana, e, sekiz numaralı Teaser Rocket, e, gördüğünüz gibi, e, aşağıda eşlik edecektir. üç alternatif banko dört ve sekiz diyoruz Ayhan Kurşun'la. İkinci koşu on üç otuzda handikap on altı, üç ve yukarı yaşlı İngilizler iki bin iki yüz metreye çıkacaklar. beş numara Touch of Real Müslüm Çelik'le banko. Yani elli bir buçuk kilo eğilmiş bir de. E, iki bin iki yüz metre. E, Müslüm Çelik, e, böyle bulduğu uygun grupta uygun kiloyla, e, elinden geleni yapacaktır. Banko arkadaşlar. Touch of Real beş numara banko. Üçüncü koşu on dörtte şartlı beş dişi üç yaşlı İngilizler iki bin metreye çıkacaklar. Kum pist koşusu bu. dört numaralı Secret Love Ahmet Çelik'le alternatif banko. Bu safkana rakip nokta üç numaralı Rose of Solis Mehmet Çelik ve beş numaralı Kızım Mercan Müslüm Çelik. Yani Çelik grubunun, e, burada, e, ilk sıraları paylaştığını şahit olacağız diye düşünüyoruz. Kızım Mercan'ın da geliri var o tabii. E, dördüncü koşu on dört otuzda yedili plasenin başlangıç ayağı kısa vade altı, üç ve yukarı yaşlı İngilizler bin dört yüz metre çim piste çıkacaklar. altı numaralı Forlon Akın Sözen'le, beş numaralı King Fury Ercan Çankaya ve bir numaralı Akınlar Bey ve iki numaralı Final Duty. Burada üç at. Ama normalde dört at olmuş oluyor. E, altı, beş, bir ve iki. E, tabii arkadaşlar yani diğerlerinde geliri var. Allah var şimdi. üç ve dördünde geliri var burada. E, hani tam kapatmalık bir ayakla karşı karşıyayız. Beşinci koşuyla beraber ikinci altılı ganyan başlıyor. Handikap on yedi, dört yaşlı Araplar bin dokuz yüz metreye çıkacaklar. Günün en zor koşularından bir tanesi. Bir numaralı Erdi Bey'den başlayan Fesih Çetin başta. iki tane Apranti'den bir tanesi. Açıkçası biz Erdi Bey'den çok iyi bir koşu bekliyoruz bugün.
E, gördüğünüz gibi Ankara'ya konsantre olmuş bir at. Adana-Ankara arası mekik dokuyor. Ee, Ankara'da da çim pistte gayet güzel bir e, birinciliği vardı. Handikap on yedi. Evet, Erdi Bey burada ilk atımız altı numaralı Şık Turbo Halis Karataş, dört numaralı Atabeyli Gökhan Kocakaya, üç numaralı Bahar Bay Ahmet Çelik. Son koşusunu o da kazandı. iki numaralı Kral Batur İşman Çizik ve yedi numaralı Uzatcan Müslüm Çelik. Yani burada Taç Mercan'ı bu kadar altı tane yazdıktan sonra yedinci at olarak Taç Mercan'ı da yazmakta yarar var. Mehmet Keskin'in bindi. Taç Mercan Mehmet Keskin böyle seviyor. Bir de bomboş koşacak elli kilo yani. Evet. bir, altı, dört, üç, iki, yedi ve dokuz dedik. altıncı koşu kısa vade yedi. üç yaşlı Araplar bin altı yüz metreye çıkacaklar. Burada bir numaralı Efe Mete Bey'den çok iyi bir koşu bekliyoruz biz. Ercan Çankaya ile Efe Mete Bey alternatif bankomuz bizim. Ercan Çankaya daha evvelen de e, Efe Mete Bey'i tanıyor. E, Ankara'ya geldi. Tek bir koşu yaptı. Kısa vade yedi koşusu yaptı. Gördüğünüz gibi. Öyle dördüncülüğü adeta ikincilik gibi arkadaşlar. Bakın yani burun burun, bir buçuk boy burun burun. Ee, burada Yemen Rüzgarı Eğri Ok Yanacak'ın arkasında kaldı. Ee, burada grup gayet bence uygun. Yani mis gibi grup da buldu burada. Ee, yedi numaralı Lavin Fırtınası Eray Çizik. dört numaralı Amandulo Gökhan Kocakaya. iki numaralı Esin'in Kızı Mehmet Sait Çelik ve üç numaralı Nergizli Müslüm Çelik. Bir alternatif banko yedi, dört, iki, üç. Dilara Sultanım da olabilir arkadaşlar. Yani bakın ama dediğim gibi bir numaralı Efe Mete Bey alternatif banko. Evet, gelelim günün anlam ve önemini içeren e, en önemli koşusuna saat on altıda Türk Silahlı Kuvvetleri koşusu arkadaşlar. Allah ordumuza zeval vermesin. Mehmetçiklerimize de selam olsun hepsine diyelim. E, grup bir koşusu dört yukarı Araplar bin beş yüz metre kum piste çıkacaklar. E, şimdi burada altı tane at var. E, en son vereceğimiz atı bir sürpriz olarak görüyoruz açıkçası. E, ilk atımız on iki numaralı Doğan Kardeşler Mehmet Akyavuz. iki numaralı Bay Tosunoğlu Özcan Yıldırım. dört numaralı Darloy Ahmet Çelik. dokuz numaralı Tabip Selim Kaya. on altı numaralı Kalbimdesin Halis Karataş ve arkadaşlar e, yani burada Erkşan'ı Merkşan'ı biz pas geçtik. Yani düşünün e, burada on üç numarayı falan yazmıyoruz ama on sekiz numaralı Baba Cavid'i günün sürprizi olarak sizlere tavsiye ediyoruz. Muhtemelen sürpriz çıkacaktır bu handikap puanıyla. Fakat son yapmış olduğu kum e, psikolojisi güzeldi. E, Eray Çizik götürebilir olayı. Bilemiyorum. on iki, iki, dört, dokuz, on altı ve on sekiz diyoruz. Dediğim gibi e, yani on üç numaralı Erkşan da var. E, dilenler yazıyor. Biz yazmıyoruz arkadaşlar. Tunç da var ona bakarsanız. Beyaz ışık var. Bana göre beyaz ışık e, da aynı şekilde sürprize açık yani. E, çok yazmak isteyenler için bu atların da yazılması lazım. Kaşemum Kara yine aynı Baba Cavit gibi bir e, sürprize imza atabilir. Yani çok geniş kuponlarda bunlar da olabilir. sekizinci koşu on altı otuzda kısa vade sekiz iki yaşlı İngilizler bin beş yüz metreye çıkacaklar. dört numaralı Beauty of Darkness Müslüm Çelik'le ve bir numaralı Froster Ahmet Çelik arasındaki mücadele birinciyi tayin edecek. Yani diğerlerinin bu ikisinin arasına girme ihtimali çok az arkadaşlar. Yani dört yüz elli üç bin liradan bahsediyoruz. yüz seksen bir bin lira. Burada e, hepsi kazanmış durumda zaten ama tabii ki e, kırk beş bin üç yüz lira muhtemelen üçe gidecektir. E, işte doksan bin altı yüz lira ikiye gidecektir. E, bir ya da dört numara Safkan'la işte dört yüz elli üç bin yüz seksen bir bini paylaşacaktır yani. Vaziyet onu gösteriyor bu şartlar altında. Dokuzuncu koşu At Yarışı nokta com Coupe de Roy koşusu. Şartlı bir iki yaşlı İngilizler bin dört yüz metreye çıkacaklar. Bir numaralı Adres Hışman Çizik'le. Yedi numaralı Mon Bijou Ercan Çankaya. Beş numaralı Genç Erkuş Ayhan Kurşun ve üç numaralı Ben Pele Akın Sözen. Evet, bir, yedi, beş ve üç numaralı safkanlar diyoruz arkadaşlar. Son ayaktayız. onuncu koşu on yedi otuzda şartlı on dokuz üç yaşlı İngilizler bin altı yüz metreye çıkacaklar. Burada üç numaralı Temptress Akın Sözen'le Banko. Agnodis ve yukarıda Royal Hero var. Gerçekten bu atlar da zorlayacaktır. E, kesinlikle hatta Eda Kaptan'dan çok enteresan bir koşu gelebilir. E, ve günün eğer at yazacaksınız bahsediyorum. Biz burada üç banko ama at yazacaksanız e, arkadaşlar özellikle çok enteresan bir at söyleyeceğim size. Dobra Kız. My Boy Charlie'den gel. Bakın e, muhteşem güzel bir hattı var. E, sadece sentetiğe çıktı bu at. Tamamıyla kapalı kutu. Şimdi çime giriyor. E, kuma da gider bu gidişle. E, tutabilene aşk olsun. Ama üç numaralı Temptress e, burada Akın Sözen'le English Channel yavrusu artık zamanı gelmiş kazanacak arkadaşlar. Öyle düşünüyoruz biz. E, bir aksilik olmazsa e, burada kazanacağını düşünüyoruz. Evet, e, zor bir gün gerçekten e, Ankara için. İzmir'de var arkadaşlar. İzmir'de de e, baktığımız zaman üç tane bankomuz var. Alternatif bankolarımız var. Altın çizdiğimiz atlar var.
Yani e, iki altılıda da e, cazip iki altılı var arkadaşlar İzmir'de de. Diyarbakır zaten şu anda e, izleyebiliyorsunuz açık yayın olarak. Yabancı yarışlarda işte Kranji ve diğerleri takip edersiniz arkadaşlar. İyi bir hafta sonu geçirmenizi diliyorum. Ee, şans hepimizin yanında olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.